Mavi sakız, mavi sakız neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yeşil sakız, yeşil sakız neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Sarı sakız, sarı sakız neredesin? <laughs>
Buradayım, buradayım, ne buradayım.
Sarı dedim ama.
Aa.
Kırmızıyı aldı. O zaman sarı da benim oldu.
Aa.
Ertuğrul, bak sana ne aldım. Vay, al bakalım. En sevdiğimiz.
Çilekli lollipop.
Evet. Mor şeker, mor şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Mavi şeker, mavi şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Sarı şeker, sarı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bakayım şekerlerine. Vay! Ertuğrul bak sana Haribo aldım. Vay! Al bakalım. En sevdiğim.
Kocaman.
Ertuğrul ne yapıyorsun? Alışveriş mi yapıyorsun? Hadi al bakalım ne alacaksın? Vay, en sevdiğim. O da çok güzel. O da güzel. Vay, en sağlıklı şeyler. Ertuğrul bak burada da bir sürü abur cuburlar var. Bunlardan da al. Ertuğrul bu araba tam senlik değil mi? Bak bundan da koy. Kornet.
Büyük koyne.
Büyük kornet.
İşte.
Ertuğrul bak. Bunu da alalım. Çok güzel.
Wow.
Başka ne alalım?
İşte.
Bundan da alalım. Bu da çok güzel. Başka? Bu dev Haribo'dan aldın mı? Bak bu da çok güzel.
Hı hı. Hı.
Bundan da alalım. Oo, marshmallowlu.
Başka bir şey almayalım. Yeter değil mi?
Evet.
Oo, arabamız doldu baksana. Abur cubur arabamız. Hadi bakalım Ertuğrul'la bugün bir sürü abur cubur aldık. Yeşil sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Kırmızı sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Pembe sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Ertuğrul'un sakız makinaları. Mavi lollipop, mavi lollipop neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Sarı lollipop, sarı lollipop neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Turuncu lollipop, turuncu lollipop neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte yokum.
Hepsini aldı Ertuğrul. Portakallı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Limonlu şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım ben.
Karpuzlu şeker neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Meyveli şekerler.
Şöyle.
Yeşil dondurma, yeşil dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Sarı dondurma, sarı dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Pembe dondurma, pembe dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Mavi dondurma, mavi dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.